Çalışmalarında değerli arkadaşlar bizim e, Kütahya'da üç milyon metrekare bizim Kütahya'mızın e, yeşil alanları, park ve yeşil alan olarak geçen alan. Her ay iki milyon metrekare, bakın iki milyon, iki milyon, iki, bir milyon iki yüz olarak e, şey yapmışız. E, beş milyon iki yüz bin metrekarelik bir alanı biçmişiz. Değerli arkadaşlarım, otu biçsek de yirmi günde bir ot uzuyor. yirmi gün, üç hafta. Otomatik olarak e, yani büyüktü bir alan. Dolayısıyla bazı yerleri oluyor, sosyal medyaya düşüyor, yaptıydı, yapmadığı oluyor ama bunun büyüklüğünü görmeniz için bunu ifade ediyorum. Serada üretilen çiçek sayımız yedi bin iki yüz adet Temmuz'da. Tamir yapılan park sayımızda toplamda yüz seksen bir adet parkımızı tamir ettik. Yeşil alan ve park bahçe oluşumunu sağlamış oluyoruz. Evet, su ve kanalizasyonda değerli arkadaşlar üç aylık dönemde toplam altı milyon beş yüz yetmiş beş bin yedi yüz dört metreküplük bir, e, atık, arıtılan atık suyumuz var. Burada içme suyu hattı, ana hattı borularımız var, şey, ana hattımız var döşediğimiz. İçme suyu abone hattımız var, vidanjör hizmetimiz, kanalizasyon hizmetimiz, yağmur suyu hattımız. Arkadaşlar bu şehre dokunuyoruz. Bakınız, altyapı gerçekten çok önemli. Yani Kütahya'nın bir tek ishali hattı var, o da bizim Gelin Kayası'ndan ve Porsuk'tan gelen ve Kütahya'yı beslenen bir alan ama Kütahya'nın bu tarafında bir ishal hattı yok. Biz bazı yerlerde bu bölgelerde, yani üniversite, Kirazpınar, işte Parmakören, Andız, dün Andız'daki mesela e, mevcut e, sondajdaki su da bitti. Yani iklim koşulları giderek ısınıyor. Isınmaya gidince bir ishalat zaten yetmediğinden dolayı biz sondajlarla bu işi yönetiyoruz. Ve şu anda dört ayrı yerden sondaj çalışması yaptık. Bu işin de izinleri var. Sağ olsun Sayın Valimizin de kamu yararı gözetilmesi kararları çıkarıldı. Ve bazı sulama birliklerinde olan yerleri bile alıyoruz. Niye? Ee, Bursa'nın suyunun sıfır kaldığını biliyorsunuz. Afyon'un günde sekiz on saat suyu kestiğini, şu, şu pardon, Uşak'ın biliyorsunuz. Afyon'un işte bir on beş günlük suyu kaldı şu anda. Yani bunları da biliyoruz. Kütahya'da depolarımız şu anda çok büyük bir oranda dolulukları var. Burada bir sıkıntı yok. Ee, sadece e, üniversite dahil bu bölgeye Kirazpınar, işte Şairşehri, Çamlıca, işte e, tarafı, işte üniversite tarafı, İshak Seydi, Yoncalı hattı da dahil olmak üzere buraların tamamında e, bayağı yoğun programlarımız var. Sondaj çalışmaları e, başlatıyoruz. Yeni depolar yapacağız. bir buçuk milyar T L gibi bir e, su yatırımını gelecek sene kurguladık. Bakanlıktan kaynak bulabilirsek, uluslararası kaynak. Bulamazsak bunun beş yüz milyon T L'lik bir kısmını biz Kütahya Belediyesi olarak kendi imkanlarımızla seferber ederek bu kaynağı ayırıyoruz. Bugüne kadar yirmi yılda, son yirmi yılda yapılması gereken yatırımda arkadaşlar bunlar ne yazık ki yapılmamış. Açık açık söyleyeyim. Kütahya'nın gerçeği bu. Bunu bilmemiz lazım. Burada bir suçlama yapmıyorum hiçbir yönetime. Su çünkü kendini sürekli yenileyen bir yatırım olması lazım.
Yani hattıyla bakın burada akustik dinleme yapıyoruz. Bunların hiç yapılmamış. Kayıp kaçak oranı yüzde kırk yedi kırk sekiz. Yatmışız üzerine, yatamayız. Aşağı çekmemiz lazım. Çünkü kayıp kaçak. Bir yerden su oluk oluk gidiyor demektir kayıp kaçak. Önem bir yerde vatandaş iyi niyetli değil, kötü niyetli. Hatta girmiş, bağlamış, kendisi kullanıyor. Var, yakaladık. Cezaları fersah fersah kestiriyorum. Hiç acımıyorum vallahi. Bugüne kadar kamu kurumu. Yani hiç su parası ödememiş. Bağlayın saatini ödeyecek dedim arkadaşlar. Bu yani bu ben su gideri yapıyorum. Tamam. Ondan sonra meclise geliyoruz. Tabii ki AK Partili arkadaşlarımız işte atıyorum ben itiraz bile etmedim. Geçen sene buralarda sizler gibi komisyonda toplandık. Su fiyatını onlarla belirledik. E, meclisin gücü, yani sayısal yük, yani güçleri var. Bugün on bir seksen sekizden on indirdim ona. Bu, bu böyle olmaz. Geçmiş dönemden bugün gelmiş bir pozisyon var. İndirdik, hiç itiraz etmiyorum. Ben halka karşı değilim ki. Var olanı ha, zaten bundan sonra yeni bir yönetim, yöntem belirleyeceğim ben de. İnsani bir hak vardır. Dünya çapında üç tondur. Kütahya Belediyesi'nin ortalama yedi tondur tüketimi, mücavir alan içerisindeki insanların ortalama tüketimi. Hesabı kitabı yaptım. üç tonu verirsin bedava, yedi tonu çakarsın yirmi liradan. Bitti, bu kadar basit. Yeter ki insani yardımı vereyim. Ama birisi tutuyor, bahçesini suluyor. Buna da herhalde on liradan olmasa gerek arkadaşlar. Değil mi? Birisi havuzunu dolduruyor. Buna da on liradan olmasa gerek. Şimdi bununla ilgili çalışmaları yapıyoruz. Bütün iki üç aydır işte bu çok ciddi son, sonuna doğru geldik. Analizler yapıyoruz. Yeni dönemde hepimizin, hepinizin uyması gereken kriterleri vereceğiz. Buna uyarsak biz de bu su kıymetli. Ben bugüne kadar şimdi çok büyük bir dinleme yaptırdık. sekiz on milyon gibi bir kaynak aktırdım iki üç ayda. Buralarda dinlendi. Akustik dinleme yapıyor. Yani doktorun sizin sırtınızı dinlediği gibi toprağı dinliyoruz arkadaşlar. Ve ciddi açıklar, kaçıklar bulundu. Hepsi üzerine çalışılıyor, iyileştiriliyor. İnşallah ben suyla ilgili güzel çalışmalarımız var. Yani o konuda içimiz rahat olsun. İyi bir noktaya doğru gidiyoruz. Evet.
Başkanım peki <clears throat> su konusunda bir ön e, ön
Fizibilite mi?
Geri dönüşüm mü?
fizibilite olsun, şey
Hı.
Geri dönüş.
olsun veya Bursa'daki uygulamalar gibi hani su kaynaklarımız evet dolu ama hani e, bu sene yağış almazsak kötüye de gidebilir.
Yapılabilirlik.
Ön tedbirler alınacak mı?
Şimdi bu konuda şey şu, zaten biliyorsunuz biz sosyal medyada bize ne kadar vursa, vurursa vursunlar biz şebeke suyuyla e, minimize şekilde e, o yeşilliklerin yeşil kalabilmesi için e, sulama yaptık.
Geceleyin suyun en az tüketim olduğu gece saat on iki ile sabah sıfır altı saatler arasında e, e, sulama yaptık. Şebeke e, suyuyla şöyle suladık. Sulama sistemi kurulan yerlerde suladık. Kurulmayan yerlerde sondajlarla getirdik, yaptık. Şimdi, ki, şimdi dönüyoruz onları rekreasyon yönetimi içerisinde ve peyzaj, kuru peyzaj yaklaşımı içerisinde uzmanlarla, geçen hafta üç günde Sağlıklı Kentler Birliği'nde İzmir'de toplantıydık. Neler yapılabilir? Bu konuda tüm belediyeler, büyük şehirler kafa yorduk. Üzerine çalıştık, akademisyenleri dinledik. Onlara ciddi tedbirlerle geliyoruz. Tabii ki bir taraftan e, su çok kıymetli olduğu için e, su tüketiminin azaltmak amacıyla tedbirleri ailelere söyleyeceğiz. Bunun için örneğin suyun fiyatının yükseltilmesi gerekiyor. Bunu bu sene gündeme getiriyoruz. İnsani olarak bir kullanım oranı var. Herkesin insani olarak bir alması gereken rakam. Bu orana bir rakam belirleyelim dedik. Bunun dışında ortalama bir tüketim var. Tüm Kütahya'yı aldığınız zaman yedi ton civarı bir tüketim var. Ortalama tüketim üzerine çıkanları da artık bu, yani kullanma demek için yani fiyatı yükseltmek lazım. Bir cezalandırma tekniğidir. Çok fazla tüketim. Niye çok tüketilir su? Onu o kişiler kendilerini sorgulayacak, iyileştirmenin yollarına bakacak. Biz bu konuda eğitimler de planlayacağız arkadaşlarımıza, halkımıza. Onların üzerine şimdi arkadaşlar bir rapor hazırlıyorlar. Ama e, bunun dışında tabii ki e, değişik yerlere depo, biliyorsunuz, depolama bizim için çok kıymetli. Yeni depoları yapıyoruz. Su ihtiyacını belli bir sürede e, su depolarında muhafaza ederek birkaç günlük, yani insanın günlük bir e, su tüketim ihtiyacı iki litredir e, ortalama. Bir e, şey yani şeyde bile e, örneğin e, sivil savunma dönemi geldiğinde bir yere kapandığında, bir mekana kapandığında, efendim söyleyeyim bir e, sığınağa girdiğinde iki haftalık yetecek su hesaplanır kişi başı. Onun gibi düşünün. Biz de hesaplıyoruz şey, şehrin tüketimini, buna göre yürüyoruz. Ama bu şehirde bu saatten sonra bir kere daha söylüyorum. Siz çok kıymetlisiniz. Bunları yazın lütfen. Bu gerçekten çok önemli. Bir şehir hastanesi planlamışız. Suyunu planlamamışız ya. Şehir hastanesi açıyorsun. Benim depomu bir günde bitirdi şehir hastanesi. Bir günde. Bu nasıl bir şehir? Bu nasıl bir yöneticilik anlayışları? Bu nasıl hesaplanmaz? Nasıl üzerine çalışılmaz arkadaşlar? Açılış Mart ayı dediler. Biz zaten Nisan'da <laughs> göreve geldik. Açılışla birlikte kucağımızda sorunları bulduk. E bugüne kadar neredeydiniz be mübarekler? Bu suçlama değildir. İşte bu bir yaklaşımdır. Bir her şey planlanmalı. Şimdi söylüyorlar bize zaman zaman da AK Partili arkadaşlar da söylüyor. Diyorlar ki yeni yerleşim alanları açalım. Demekle olmuyor. Suyunu planlayacaksın.
Yol vereceksin, altyapı planlayacaksın, her şeyi planlayacaksın. Tamam, gelir olsun diye bakıyor, bakabilirsin belki. İşte buyur, Kira, Kirazpınar diye geçiyor değil mi? Kirazpınar neresi? Aşağısı aslında. Yukarısı Kirazpınar mı arkadaşlar? Yukarısı Kirazpınar'ın sollamış bir yeni bir mahalle olmuş bir yer. Ne suyu var, ne şebekesi, ne kırmızı kotu, ne altyapısı, ne asfaltı, parmak önünden sonrası yok yok. E, yıllardır bu böyle. Nasıl bir hamle? İşte bir ilimden, bilimden, fenden uzak olursak bu. Şimdi biz ne yapıyoruz peki? Farkımız ne? Farkımız şu. Arkadaşlar bütün Kütahya'nın nüfusu mahalle mahalle, sokak sokak, cadde cadde kurgu. Elimizde var. Ne ihtiyaçları var? Nasıl dokunabiliriz? Bunların çalışmalarını yapıyoruz biz. Ve e, tüm ihtiyaç analizleri çıkarılıyor ve buna göre de kurgulanarak hizmetler verilmeye çalışılıyor. Tabii ki bunu adapte olmamız biraz kolay olmadı bütün bunlara. Çünkü yönetmeyi bilmek için önce durum analizi yapacaksın. Durum tespiti yapacaksın ve önceliklerle yürüyeceksin. Bu alanda su da bizim için önemli bir öncelikti. Biz suyu önceledik önce. Geldiğim günden beri hep bunu söylüyorum dikkat ettiyseniz. Asfaltı biraz sona bıraktık. Kilit taşını sona bıraktık. Onların sorunlu oldu biraz ama güzel bir şekilde yürüyor.
Başkanım, hastane suyunu nasıl çözdünüz?
Hastane suyunu e, oraya yine sondajlarla Evliya Çelebi üzerinden farklı yerlerden su kaynağı temini oluşturarak depodaki su seviyesini, çünkü çok ciddi tüketim var şehir hastanesinin, e, su tüketimini inceleyerek orayı nereden karşılayabileceğimizi kurguladık ve oralara yeni kaynaklar bağladık. E, bir kısmını yeni sondaj açarak bağladık. Bir kısmını yeni borular döşeyerek, hatlar döşeyerek ve o e, birden çekiyor. Mahallenin bütün suyunu e, şey çekiyor. Yani hastane çektiği andan itibaren e, şoka uğradık arkadaşlar. Ciddi bir şekilde gece gündüz orada kayıp kaçaklar da vardı o mahallede. Yani bir bakıma da iyi oldu birden o işi görevi elimizde, elimizde bulmamız o şekilde. Hemen kayıp kaçakları da dedik ki arayalım. Çünkü önce kayıp kaçağı arayalım. Sonra buraya yeni sondajlar e, bağlayalım. Yeni boru döşeyerek, hatlar bağlayarak su ihtiyacını e, depoda hep sabit tutabilelim dedik. Ve stabil tutmaya başardık. Bu e, hep beraber yapacağımız bir şey. Dolayısıyla dediğimiz gibi ben bütün burada bir meclis üyesi, bütün AK Parti olsun, M H P'li olsun, C H P'li olsun hiç fark etmiyor. Hepsi bu Kütahya'nın iyiliğini düşünüyor. Bakın bunların kimsenin endişesi olmasın. Ama bazı tabii ki yaptıklarımız için de elinizde kaynağınızın olması gerekiyor. Elinizde para olmazsa kimse sizin kara kaşınıza, kara gözüne bakarak size bu hizmeti gel bedava yapayım demez. Devlet bile yapmıyor. Bana benim maliyem bile benim paramı kesiyor. Ben işçime para ödeyecek maaşı zor buluyorum zaman geliyor. S G K'mdan dolayı kesiyorlar. E zor buluyorum. Demek ki o zaman ben de bir takım hizmetleri ötelemem lazım ki o kaynağı etkin kullanmam lazım. Biz de onu yapmaya çalıştık arkadaşlar. Sanıyorum cevabınızı aldınız diye düşünüyorum. Su öncelendi gerçekten. Buna çok net olarak ifade ediyorum.
Bu arada bir de Ilıca'da e, hamamlara su vermiyor diye bir şey var. Var mı?
Ilıca şu var zaten normal koşullar altında oralarda arkadaşlar su seviyesi her yerde çekiliyor. Bunu çok iyi biliyoruz. Gerek sıcak su gerekse soğuk su. Biz şimdi planlamayı yaparken değerli arkadaşlar şimdi bu soruları çok kıymetli buluyorum. Yani derdimiz şu. Yani biraz önce dedim ya geçmiş dönemde keşke böyle bir şey yapılsaydı diye. Burada bir suçlama değil, benim geçmiş dönemde bir suçlama yapmıyorum. Yani kuraklık boyutu sekiz on yıldır bilinen bir şeydi. iki bin on dokuzda kuraklık daha hızlı gelecek bilinen bir gerçekti bilimsel raporlarla. Son beş altı yıldır, yedi yıldır bir kere bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? on yıldır çok net biliniyor.
Kar yağmıyor.
Yani bundan dolayı da uluslararası bilimsel raporlar var. Biz buna hazırlı ol-, hazırlıklı olmamız lazımdı. Şimdi devletimiz arkadaşlar çok güçlü. Allah razı olsun. Devletimizin bütün bürokratından, devletimizin yukarıdan aşağı, Cumhurbaşkanından aşağıya kadar nerede memuru varsa her noktasına kadar ben kalbi şükranlarımı sunuyorum. Neden? Arkadaşlar devlet bugün yer altında baraj yapıyoruz. Barajlar yapıyoruz artık yer altında. Niçin? Çok ciddi birikim yapmak zorundayız suları. Yer altında göletler oluşturuyoruz. Ne için? Kötü günler için. Şimdi bunu çok iyi biliyorsunuz. Sadece bunun için doğal gazda stoklama çalışmalarımız var. Burada planlı bir modele geçmemiz lazım. Arzumuz o. Söylediğimiz şey yöntem bu. Yani akılla, bilimle, fenle şeylere dokunmamız gerekiyor. Ben e, yeni dönemde e, gayretlerimizi bu doğrultuda birleştirip Kütahya'nın sorunlarını önceleyip bu doğrultuda yürümemiz gerekli olduğunu düşünüyorum. Yeni dönemde zaten meclis üyelerimize işte gelir tarifeleri oluşacak, plan bütçe komisyonlarımızda şu anda toplanıyoruz. Ee, bir encümenden geçti zaten o bütçeler. Onlarla konuşacağız ve onlar bu işi görecekler. Gerçeklerin ne olduğunu görecekler. Ama bu belediyelerin de kaynak olması lazım bir şeye dokunması için de. Biz de kaynak yaratma becerimizi, kaynak oluşturma becerimizi şu anda kullanmaya çalışıyoruz. Ve onlarla birlikte bu şehirde bir başarı varsa başarı hepimizindir. Ben her zaman her ortamda söylüyorum. Başarısızlık varsa da bana aittir. Kendimin de başarısız olmasını da müsaade ettirmem. Onu da söylüyorum. Ben isterim canlı yayında talep ederim. Yok engelleniyorsunuz, engelliyorsunuz derim. Destek veriyorsunuz da destek veriyorsunuz derim. Teşekkür ederim yani. Önemli olan bu. Evet.